Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Musab Yasin. Şimdi okuldan geliyorum. Okuldan gelirken neler olduğunu çekmek istemiştim ama çekemedim, fırsat olmadı. Şimdi okuldan geldim. Eve gideceğim. Artık evde video çeker miyim? Çekerim. Artık video, video atıp like etmeyi unutmayın. Video. Evet, şimdi eve geldim. Orada ne boş konuşmuşum ya. Şu maskeyi bir çıkaralım. Orada ne boş konuşmuşum ben ya. İşte eve geldim ve şu anda okul, bugün pazartesi okul vardı. Yarın da okul olacak. Ve evet, kelime aklıma gelmiyor. Evet, iyi bir video olur. Görüşmek üzere. Bugün ne yapacağımı inşallah ee, genel çaplı olarak anlatmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Şimdi okuldan geldim, üstümü değiştirdim ve yemek yiyeceğim. Bismillah diyerek ve yemeği hazırlarken annenize mesela e, okuldan geldiniz ya, anneniz size yemek hazırlıyor. Anneniz de bir nebze olsun yardım edin. Ben şimdi anneme yardım etmeye giriyorum. Hadi görüşmek üzere. Birazdan günlük ne yapıyorum kısmi olarak göreceksiniz. Şimdi güneşin altında yemek yiyorum ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çatal nerede lan? Dur, telefonu şurada. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimi yiyeyim. Geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik ve elhamdülillah yemeğimizi yedik. Ve artık bundan sonra ilim öğrenmenin farz olduğu gibi artık ne yapacağız? Tabii ki de ders. Çünkü öğrenci adam ne işi vardır? Bir yani İslami kural, yani ibadetler yapar. İki, ilmi öğrenir. Evet. Başka daha var mı diye düşünüyorum. Bir sürü şey vardı ama ben sadece şimdilik bunları söylüyorum. Hadi şimdi ders çalışacağım. Neden? Çünkü okul var ve öğrenci adam ders çalışması gerekiyor. Ders çalışmak iyidir. Dur saçım. Heh. Evet. Dersimi çalışayım ve artık ders çalışayım. Şu anda bu beni oyalıyor. Bu beni oyalıyor. Evet, fazla uzatmadan dersimi çalış. Arkadaşlar, bugün dersimizi bitirdik. Sonra ben ara ara bakarım derse. Ama siz ders yapıyorsunuz değil mi? Bak, dersi yapın. Dersi yapın.
Ders yapmayacaksınız. Neden okula gidiyorsunuz değil mi? Çünkü arkadaşlar elinizdeki değeri bilin. Elinizdeki değeri bilin. Çünkü sizin mesela ders yapmayan kişiler diyorum ben. Siz ders yapmıyorsunuz ama ders yapmak isteyen e, sokakta bir sürü kişi var. Bir sürü insan var, bir sürü çocuk var. Ders yapmak istiyor. Ama imkanı yok. Elinizdeki değeri bilin ve Allah'a şükredin. Bu, bu nimet o kadar fazla, yani bu nimet o kadar e, nimet ki değeri olduğunca bilinmiyor. Değerini bilin. Bak, okula gitmenin değerini bilin. Evet, dersi bitirdik. Oh be. Bir rahatlama geldi. Şimdi yaptığımın, yani nasıl anlatsam, ders yaptım sadece bir, çok az bir karesini verdim. Ben arada tabii ders yaptım yani. Ee, şu, havadan anlaşılacağı üzere saat kaçta geldik ve şu anda saat kaç diye bakıyorum. Evet, saat şu anda altı buçuk. Evet. Çalışmanız bir de çalışmışken arkadaşlar size bir tavsiye vereyim. Çalışmalarınızı düzene koyun. Bu sizin için bayağı faydalı olacaktır. Arkadaşlar son bir şeyle, son bir sözle, artık son söyleyeceğim sözlerle video kapatmak istiyorum. Evet, başlıyorum. Şükretmekle alakalı ve e, genel konuyla alakalı e, söylüyorum. Risale-i Nur'dan İman ve Kültür Muhafaza, Muhafazaneleri yetmiş üçüncü sayfa okuyorum. Yalnız biri iste, başkaları isteme, istenmeye değmiyor. Yalnız yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkalar her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesine saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir. Yani bu şeyde bayağı bir derin anlam var. Bunu bir düşünmenizi isterim arkadaşlar. Ee, ve bir tane daha, e, son bir tane daha bir şey okuyacağım ve artık videonun sonuna geldik. Faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim. Gayır istemem. İsterim fakat bir yâri baki isterim. Yani baki bir yar isterim. Zerreyim fakat bir şemsi sermet istemem. Zerreyim fakat bir şemsi sermet isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı birden isterim. Evet kardeşler, arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bunlar iki, bunlar inşallah size faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.